Ayrılamayacağım. Ayrılamayacağımı anlayışla karşılayacağınıza inanıyorum. Şu sıralar İngiltere'nin en saygın kişilerinden biri adi bir şantajcıyla karşı karşıya. Bu rezaleti ancak ben önleyebilirim. Görüyorsunuz ki şimdilik Dartmoor'a gitmem gerçekten imkansız. Kimi önerirsiniz? Holmes kolumu tuttu. Eğer arkadaşımı kabul ederseniz ondan daha iyisini bulamazsınız. Size en güvenilir insanı öneriyorum. Teklif beni şaşırttı ama cevap vermeye zaman bulamadan Baskerville elimi tutup samimiyetle sıktı. Doğrusu bana büyük bir iyilikte bulunuyorsunuz Doktor Watson, dedi. Durumumu, durumumu biliyorsunuz. Olay hakkında bütün düşündüklerimi de biliyorsunuz. Eğer Baskerville Hall'a gelip benimle birlikte kalırsanız hayatımın sonuna kadar size minnettar kalıp bu iyiliğinizi unutmayacağım. Macera beni hep çekmiştir ve Holmes'un sözleri bana övgü dolu geldi. Ayrıca Sir Henry'nin beni yürekten çağırması hoşuma gitmişti. Sevinerek gelirim Sir Henry, ne demek, dedim. Zamanımı bundan daha iyi bir şekilde geçiremezdim. Bana sürekli haber gönderirsin, dedi Holmes. Bir şeyler olursa nasıl davranmam gerektiğini sana bildiririm. Herhalde, herhalde cumartesiye kadar her şey hazır olur. Senin için uygun mu Watson? Evet, o halde cumartesi günü Paddington'dan on buçukta kalkan trende buluşuruz. Bir terslik olursa sana bildiririm. Tam ayrılmak üzereydik ki Baskerville bir zafer çığlığı attı. Odanın bir köşesine yönelerek eğildi ve bir dolabın altından kahverengi bir çizme çıkardı. Kaybolan, çiz kaybolan çizmem diye bağırdı. Bütün meselelerimiz böyle kolayca çözülseydi ne iyi olurdu, dedi Sherlock Holmes. Ama bu çok garip, dedi Doktor Mortimer. Öğle yemeğinden önce odada aramadığım yer kalmamıştı. Ben de her yeri aramıştım, dedi Baskerville. Aramadığım köşe bucak kalmamıştı. Bu yüzden çizmenin odada olmadığından eminim. O halde biz yemekteyken garson oraya koymuş olmalı, dedi Doktor Mortimer. Alman garson hemen çağrıldı ama hiçbir şeyden haberi olmadığını söyledi. Soruşturmadan bir sonuç çıkmadı. Sürekli birbirini izleyen bu anlamsız ve küçük esrarengiz olaylar zincirine bir daha eklenmişti. Sir Charles'ın ölümü hakkında ilginç hikayeyi bir yana bırakacak olursak, iki gün içinde anlamsız bir dizi olay meydana gelmişti. Önce matbaa harfleriyle düzenlenmiş bir mektup geliyor, sonra arabadaki kara sakallı casus, yeni kahverengi çizmenin tekinin kaybolması, eski siyah çizmenin kaybolması, şimdi de yeni kahverengi çizmenin tekrar odaya bırakılması.
Holmes, Baker Street'e doğru yol alırken arabanın içinde susmuş oturuyordu. Çatık kaşlarında ve düşünceli yüzünden, çatık kaşlarından ve düşünceli yüzünden aklından benim gibi bütün bu garip ve görünürde birbiriyle ilişkisi olmayan olayları birbirine bağlayacak ipuçları aradığı belliydi. Öğleden sonra ve akşamın geç saatine kadar pipo içerek düşünüp durdu. Akşam yemeğinden önce iki telegraf geldi. Birinci, birincisinde şunlar yazılıydı: Barrymore'un malikanede bulunduğunu öğrenmiş bulunuyoruz. Baskerville. İkinci telegraftaysa söylediğiniz gibi yirmi üç otele gidildi. Fakat kesik Times sayfası bulunamadı. İpliklerimden ikisi koptu Watson. Beni hayatta sinirlendiren tek şey bir olayda her şeyin ters gitmesidir. Dostum Watson, peşinden gidebileceğimiz bir ipucu daha bulmalıyız. Casusu götüren arabacı var daha. Biliyorum ve bu yüzden araba şirketine arabacının adını ve adresini bildirmeleri için bir telegraf çektim. Eğer bildirir, bildirdilerse adam her an gelebilir. Belki bu arabacı sorularıma olumlu cevap verebilir. Bu sırada kapının aniden çalan zili odanın içinde çınlayınca aynı anda yerimizden fırladık. Holmes'un yüzünde bir tebessüm belirmişti. Çünkü bu çalan zil iyi bir haberin müjdecisi olabilirdi. Kapı açıldı ve içeri kaba saba bir adam girdi. Bu Holmes'un beklediği arabacı olmalıydı. Trafik bürosundan geliyorum. Bu adreste oturan bir bey yirmi yedi sıfır dört numaraya şikayet etmiş dedi. Yedi yıldır arabacılık yapıyorum. Bugüne kadar hiç kimse beni şikayet etmedi. Bürodan çıkıp doğru buraya geldim. Şikayetinizi yüz yüze konuşmak için. Hiçbir şikay- şikayetim yok bayım dedi Holmes. Üstelik sorularıma cevap verirsen sana yarım altın veririm. Zamanım boşa gitmedi öyleyse dedi arabacı sırıtarak. Ne sormak istiyorsunuz bayım? Önce adını ve adresini not edeyim. Belli olmaz. Belki yeniden gerekli olabilirsin. Olabilirsiniz. Adım John Clayton. Adresim üç Tope Street, The Broch. Arabamsa Waterloo istasyonunun yanındaki Shipley garajında durur sürekli. Sherlock Holmes arabacının söylediklerini not etti. Clayton, söyle bakalım, bu sabah saat onda bu eve gelip burayı gözetleyen ve sonra da bu evden çıkıp Regent Sokağın Street'ten aşağı, aşağı iki yürüyen beyi takip eden müşterin hakkında ne biliyorsun? Adam şaşırmıştı. Biraz da keyfi kaçtı. Söyleyecek fazla bir şey yok. Baksanıza benim bildiğim kadarını siz de biliyorsunuz. Yalnız bilmediğiniz tek şey o adamın dedektif olduğu. Adam dedektif olduğunu söyledi ve hakkında da kimseye bir şey söylememem konusunda beni uyardı. Bak ahbap, bu pek ciddi bir konu. Benden bir şey saklamaya kalkarsan sonra başın belaya girer. Demek adam dedektif olduğunu söyledi, öyle mi? Evet.
Ne zaman söyledi bunu? Arabadan inerken. Başka neler söyledi? Adını söyledi. Holmes zafer kazanmış bir edayla bir bakış fırlattı. Demek adını söyledi. Neymiş adı? Adı dedi, Sherlock Holmes'muş. Arabacının verdiği cevap üzerine bugüne kadar Holmes'un bu kadar çok şaşırdığını ve böylesine sinirlendiğine hiç şahit olmamıştım. Bir süre öyle kaldı. Derken katıla katıla gülmeye başladı. Büyük bir yetenekle karşı karşıyayız azizim Watson, dedi. Kılıcı benim kadar çabuk kullanıyor. Doğrusu güzel çıkıştı. Demek adı Sherlock Holmes'tu. Evet efendim, adı öyleydi. Olağanüstü. Söyler misin, bu adam nereden bindi, başka neler oldu? Saat dokuz buçukta Trafalgar Square'dan geçerken beni çağırdı. Dedektif olduğunu ve soru sormadan bütün gün her istediğini yaptığım takdirde iki pound vereceğini söyledi. Ben de memnuniyetle kabul ettim. Önce Northumberland Oteli'ne gittik. İki bay çıkıp sıradaki bir arabaya bininceye kadar bekledik. Sonra buraya yakın bir yere gelinceye kadar arabayı takip ettik. Burası olacak, dedi Holmes. Bundan emin değilim ama yolcum çok iyi biliyordu. Arabayı bir kaldırımın kenarına doğru çekip bir buçuk saat kadar bekledik. Sonra iki bay yanımızdan geçti ve Baker Street'ten aşağı, orasını biliyorum, dedi Holmes. Regent Street'in dörtte üçünü geçmiştik ki yolcum pencereyi kaldırıp son sürat, süratle Waterloo istasyonuna gitmemi söyledi. Atı kırbaçladım, on dakikada oradaydım. Sonra sözünde durarak iki poundu verdi. Arabadan inince dönüp belki taşıdığın yolcunun kim olduğunu bilmek istersin. Ben ünlü dedektif Sherlock Holmes'um dedi ve istasyon, istasyona girdim. Adamın adının Sherlock Holmes olduğunu bu şekilde öğrenmiş oldum. Anlıyorum. Yolcunu bir daha da görmedin değil mi? İstasyona girdikten sonra görmedim. Peki, bu ünlü dedektif Sherlock Holmes'u tarif edebilir misin? Arabacı bir süre durdu, başını kaşıdı. Tarif etmek o kadar kolay değil. Kırk yaşlarında kadar, orta boylu, sizden beş on santim kadar kısa efendim. Kibar bir bey gibi giyinmişti, kara sakalı vardı. Ucu, ucu kare şeklinde kesilmişti, solgun bir yüzü vardı. Başka söyleyebileceğim bir şey yok, hepsi bu. Gözlerinin rengi bilmiyorum. Başka bir şey hatırlamıyor musun? Hayır efendim, başka hiçbir şey hatırlamıyorum. İyi. İşte yarım altının. Eğer bir şeyler hatırlayıp da yeni bilgiler getirirsen bir yarım daha veririm. Güle güle. İyi geceler bayım, teşekkür ederim. John Clayton neşeli bir şekilde ayrıldı. Holmes omuz silkerek bana döndü ve sıkıntılı bir şekilde gülümsedi. Üçüncü ipliğimiz de koptu. Yine başladığımız yere döndük dedi. Kurnaz herif evimizin numarasını biliyordu. Sir Henry Baskerville'in bana başvurduğunu biliyordu. Regent Street'ten beni tanıdı. Arabanın numarasını alacağımı tahmin etti ve arabacıyı bulup Sorguya çekeceğimi anladı. Bu cüretli haberi bana gönderdi. Watson, bu sefer tam dişimize göre bir düşmanımız var. Londra'da mat oldum. Umarım Devonshire'da şans güler sana. Ama o konuda içim pek rahat değil. Hangi konuda? Seni oraya göndermek konusunda. Pis iş Watson, pis ve tehlikeli bir iş. Baker Street'te yeniden seni sağ salim görünce inan çok sevineceğim.